Selam sevgili dostlar. Bugün zenginlik ve bolluk enerjisini arttırmak için uyku öncesi güzel bir çalışma ile sizlerleyim. Rahat bir şekilde uzanın ve nefesinize odaklanın. Bedeniniz, zihniniz, ruhunuz gevşesin ve rahatlasın. Gözlerinizi kapatın ve zenginlik enerjisinin bedeninize, ruhunuza dolduğunu hayal edin. Parlak, altın renkli bir ışık göğsünün ortasındaki enerji merkezinden, yani kalp çakrasından yayılıyor. Ve ardından şu niyetleri söyleyin. Rüyalarımda zenginlik kanalını açıyor, bolluk ve bereket enerjisini alıyorum. Ruhum ve bilinçaltım bolluk ve fırsatları fark etmek için tamamen açık. Şimdi yeniden nefesinize odaklanın. Zenginlik ışığının tüm hayatınızı, bedeninizi, ruhunuzu sarıp sarmaladığını hissedin. Bu ışığın hayal gücünü ve bilinçaltını zenginlik frekansına ayarladığını hisset. Lütfen düşüncelerinde senin için zenginlik, bereket ve fırsatlar ne ise her biri için olumlu görseller oluştur. Para akışı, isteklerinin gerçekleştiği anlar, finansal özgürlük gibi. Ve sonra uyumadan önce rüyalarım bana rehberlik ediyor, bolluk kapılarım açılıyor. Rüyalarım bana rehberlik ediyor, bolluk kapılarım açılıyor. Ve bu niyetten sonra yeniden nefesinize odaklanın ve sahip olduğunuz, olacağınız şeyler için o şükran duygusunu kalbinizde, o ışığın içinde ve sonra o ışığı da tüm hayat alanınızda hissedin. Olsun halde görüşmek üzere.